Dükkan tabelaları, park edilen araçlar, bitiveren kılavuz çizgileri.
Millet bellemiş, sevgi her engeli aşar. Herkes birbirini uzaktan seviyor ama hiçbir engel aşılmadı.
Sürekli engellerle karşılaşmaktan artık yorulduk.
Turizmin başkenti Antalya'da bugün engelli bireylerle en işlek caddelere çıktık. Bakalım onları ne gibi engeller bekliyor? Caddelerde rahat bir şekilde hareket edebilecek miyiz?
Bizim de arkadaşlarımız geliyor, görme engelli insanlar. Antalya'ya geldiği zaman bir insan nereyi gezdirirsiniz? Başlarsınız Işıklar Caddesi, Kale içi, Üç Kapılar. Buna benzer yerleri gezdirmek için de görme engelli bir bireyin yürümesi için gerekli şartların hazırlanması gerekiyor.
Şartların çoğu sağlanmış durumda ama duyarsız kişiler nedeniyle Antalya'nın en işlek noktalarından Atatürk Caddesi engellerle dolu.
Karşıdan gelen insanın üstüme çıkmaması için onlara uyarı amacıyla bisiklet ziliyle uyarı gönderiyorum. İnsanların dikkatini çekerek bana çarpmamalarına engel oluyorum.
Kılavuz çizgilerinin devam ettiği bu noktada da görüyorsunuz bir işletmenin sandalye ve masaları var. Bu noktadan engelli bireyler geçerken bu şekilde zorluk yaşıyor.
Karşıdan karşıya geçerken sesli sinyalizasyon sisteminin olmaması nedeniyle ölümle burun buruna geliyorlar.
Diğer gezdiğim şehirlerde mesela refüjlerde karşıdan karşıya geçerken yan tarafta bir düğme var. Hem görme engelliler için sesli hem işitme engelliler için titreşimli. Birçok yerde yok. Antalya'da ben hiç rastlamadım.
Altı Nokta Körler Derneği Antalya Şube Başkanı Rahim Eski, sokaklardaki engeller sebebiyle hayatlarının zorlaştığına dikkat çekti. Yasalarla verilen hakların toplum tarafından kabul edilmesini istediklerini söyledi.
Kaldırımın ortasında çadırlar, büfeler, kafeler için yapılmış banklar, bir sürü eksiklik, sıkıntı var. Bize şunu diyorlar ya işte gördüğünüzü şikayet edin. Biz orada şikayet etmek, esnafla tartışmak kolay bir şey mi? Buradaki insanların can güvenliği ne olacak? Biz bir şey istemiyoruz. Yasalarla verilen haklarımızı kullanmak istiyoruz.
Engelli bireylerin ötekileştirilmemesi, toplumla bütünleşmesi gerekiyor ama onlar engellerinden ziyade sokaktaki engeller sebebiyle toplumla bütünleşemiyorlar. Günlerinin büyük bir bölümünü maalesef ki dört duvar arasında geçiriyorlar.